Ozi'den herkese merhaba arkadaşlar. F C yirmi dört Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, önce bakmak istediğim bir şey var. Ee, şu ki Konferans Ligi'nde rakibimiz kim? Aa, Konferans Ligi'nde rakibimiz Galatasaray. Abi böyle bir şans olamaz ya. Okey, öyle olsun bakalım. Yarı finalde Galatasaray'la karşılaşacağız. Para ödülü de bir milyon euro gelmiş. Semih Kılıçsoy'la antrenman. Okey. Sıradaki maçımız kimle? Fenerbahçe ile. O çok zor maç. Kadroda kimler yorgun? Bey yorgun. Acaba bir şekilde halledebilir mi? Bence halledebilir ya. Sonuçta yedekte de Angulo var. En kötü yorulursa onu sokarız. Patson Daka kalsın. Corona Ghezzal'ın yerine gelsin. Okey ya, böyle idare ederiz herhalde. Önemli maç çünkü çok da rotasyon yapmak istemiyorum. Santra diyelim. Formalara bakalım çünkü formalar karışabiliyor Fenerbahçe'ninkiyle. Mesela sarı ve beyaz birbirine gayet yakın. Şöyle yapalım. En güzeli. E, riskli bir maç, elimizden geleni yapacağız. Başlayalım. Hadi bakalım. Fred mi o? Of, çok kötü sıyrıldı. Ben de. Nereye verdin? Güzel. Hadi be, geçiyordun Talisca. B K. Çok güzel kaptık. Çok güzel. Ulan nereye açtın be ortayı? Talisca'yı açacaktın. Hadi. Çok güzel sıyrıldı. İkili sıkıştırma, ikili sıkıştırma. Harikasın kale, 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 kale. Okey. Hop, önde baskı. Şöyle bir rahatlatalım. Patson Daka'yı gördük. Patson sür. Nereye vurdun? Patson Daka nereye vurdun? Okey. Yine önde baskı. Faul çaldı hakem. Okey, anlaşılabilir bir karar.
Çok güzel çaldık topu. Rebic sen de. Çok güzel aldın önüne. Devam et oğlum. Ver pasını. Çok iyi. Talisca. Kaçanlar var ama oraya gitmez o top. Bas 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 bas. Alıyorduk. Çok iyi aldın topu. Sakin. Sakin. Verdin. Oh, geri döndü. Perez, Luan Peres de top.
Seyircilerimizin dikkatine. Önümüzdeki maçın biletleri yarın akşam satışa çıkacak.
Aldık topu. Lan ver şu pası. Ulan ver şu pası be.
Bilginize sunulur.
Alamadık topu. Hızlı geliyor Fenerbahçe. Luan Peres. Kapat önünü. Kapatamadık. Allah, çok kötü pas geçti. Lincoln. Lincoln ne ara geri döndü Fener'e ya? Geçirtme Lincoln'u. Orta açmasın. Orta açmasın. Çok güzelsin Corona. Sür abi topu. Sür abi topu. Patson da koşuyor. Nereye verdim pası? Olsun. Harika şut ama kaleci Livakovic'ten döndü. Bas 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 bas. Abi alıyorsunuz alıyorsunuz. Ah be. Abi nasıl geçti o ya? Nasıl geçti o ya? Bok gibi gol yedik gene. Nasıl geçti oradan anlamadım vallahi ya. Nasıl geçti anlamadım.
Fenerbahçe'nin golü.
Sıkıntı yok, moral bozmuyoruz. Havadan oynadı. Masuaku Rebic'e geldi top. Patson Daka kaç. Patson Daka kaçamadın ki. Ay senin ben ne defansmış be. Bu aralar kaleciler ve defanslar bayağı iyi performans gösteriyor. Çok iyi pas ama offside'ti zaten. Koş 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 koş. Ryan Kent çok hızlı. Ryan Kent çok hızlı. Eyvah. Yedik golü. Çok iyisin. Güzel açtın topu. Patson Daka. Of Daka koşamıyorsun ya. Seni hızlı diye aldık abicim ya. Ulan alıyordum be.
Of, çok iyi pas attı adam. Fena geçiyorlar, fena geçiyorlar. Yok artık, yok artık, yok artık, yok artık. Yok artık. O top nasıl bende kalmadı ya? Of, ucuz atlattık. Dzeko çok sıkıntı çünkü çok uzun boylu bir oyuncu. Güzel karşıladık. Tekrar bir korner. Son dakika, ilk yarı son dakikasında yine gol yemek istemiyorum. Bizde kalsın top. Öf, al işte ya. Klasik F C yirmi dört alın size F C yirmi dört. Son dakika o golü illa yiyeceğim ben yani. Bitir şimdi de maçı.
Fenerbahçe'nin golü.
Bitir maçı. Hah, maçı da bitirmedi. Faul veriyor ya. Hah, top bende kalmadı. Harika ya. Yani gol yemek sorun değil ama şu son dakika gol yemek işi canımı o kadar sıkıyor ki. Yani çok belli ya. Scripted olduğu. Of. Kendi evimizde Fenerbahçe'yi yeniliyoruz şu an. Hadi be, geç be. Alırsın o topu. Harika. Çok fena geliyorlar. Aldın, aldın, aldın. Abi ama yeter ya. Ya abi şu top bende kalsın ne olur ya. Of, sonunda ya. Ya pat son dakika. Vallahi çıkaracağım seni ha. Orta sahayı çok çabuk geçmeye başladılar. E, gittiniz abi hepiniz. Ben nereye atacağım topu? Korona koş. İşte bu. Yılan yazdı golünü.
Gol beklentisi sıfır otuz dokuz. Okey, yine önde basalım.
Beşiktaş'ın golü on bir numara Anderson Talisca.
Onların da hızlı oyuncuları var. Of, çok fena geçti. Emre Mor. Kale, kale. Çok iyisin. Çok iyi. Patson Daka sür. Ay, çok açtın. Çok açtın ayağından be. Emre Mor çok hızlı. Çok iyi kapattık orayı. Korona sür. Çok iyi. İşte bu. Böyle geri dönüş yaparız biz. Çok iyi kontrataktı yalnız. Talisca vücudunu kullandı orada ve sol köşeye doksana taktı. Hadi abi hadi.
Beşiktaş'ın golü
Galatasaray'ı takip ediyoruz.
Anderson Talisca.
Peşindeyiz. Çok iyi kaptın topu Talisca. Patson Daka. Hadi vur lan. Ah be. Ayağınla dokunsan. Oy, gole bak. Gole bak. Patson Daka ben de buradayım diyor. Vallahi gol olmaz diye düşündüm. Vurdum ama bir şekilde gol oldu. Van Persie'nin golüne benzedi Dünya Kupası'ndaki. O biraz daha boştu tabii.
Beşiktaş'ın
Boş kalmıştı yani ama biz de o şekilde bir gol attık. Boş bırakmayın abi, boş bırakmayın. Kale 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 kale. Çok iyisin. Güzel. Onana. Hadi be. Ulan.
Eyvah, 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 eyvah. Harikasın kale. Tam vaktinde çıktın. Güzel bir vücut çalımı. Offside, offside, offside. Güzel kaçırdık ama offside. Hadi abi hadi. Sür Rebic. Biraz fazla sürdün. Hadi be. Abi niye Talisca kullanıyor ya? Fernandes kullansın. Evet. Araya girmeliydik, araya giremedik. Foul mü? Foul, evet. Bundan bir gol yemek istemiyorum. Saçma bir gol yemeyelim. Harikasın kale. Son dakikalar, son dakikalar artık. Ulan nasıl kaptırdın o topu ya? Hoca bitir, hoca bitir, hoca bitir. Var ya. Altıma sıçtım ya. Neyse ki maçı kazandık. Maç sonu röportajı diyelim. Fenerbahçe'yi yenmeyi başardık.
No further questions, thank you.
Bakalım Galatasaray puan kaybetti mi? Allah hem ligde hem e, konferans liginde rakibimiz Galatasaray oluyor. Asist lideri Gedson Fernandes yirmi iki asist. otuz dört maçta gerçekten akıl almaz bir asist sayısı. E, bu Türkiye Kupası. Ben Türkiye Ligi'ne bakmak istiyorum. Galatasaray puan kaybetmiş. Evet kaybetmiş. Yok kaybetmemiş ya. beş puan fark var. Kaç maç kaldı? Ona bakalım. Takvim. E, kupayı geç. bir, iki, üç, dört. Yani dört maçımız var. dört lig maçı. Ona göre, duruma göre bakacağız. Başakşehir Kupa maçına görüşmek üzere diyelim.